Gurbet elde bir hal geldi başıma, ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum, ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Evet, bu güzel dizelerin sahibi olan ozanların ozanı, yücelerin yücesi, rahmetli Ali Ekber Çiçek'in ölüm yıl dönümü bugün. Ve o ki e, T R T'de Türk Halk Müziği sanatçısı olarak e, bulunduğu dönemde binlerce türküye imza atmış, e, yurt içinde yurt dışında binlerce konser vermiş ve e, her zaman insanı kamil olmaktan ve öyle insanlarla bir arada olmak gerektiğini savunmuş yüce ruhlu e, ve yeryüzüne görevli geldiğine inandığım ruhlardan ozanların ozanı. Hayat hikayesi e, zaten yazdığı dizelere çok yansıyor. Gönül gel seninle muhabbet edelim, ağlama gözlerim Mevla kerimdir gibi. bin dokuz yüz otuz dört yılında yanılmıyorsam Erzincan'da doğuyor ve bin dokuz yüz otuz dokuz depreminde babasını kaybediyor. İstanbul'a geliyor ve e, ardından da e, Eminönü'ndeki hanlarda uyuduğunu biliyorum bir belgeselde. Çok zor zamanlar yaşıyor. E, ve öyle noktaya geliyor ki eserleri ayrılmadığı ve yanından ayırmadığı tek dostu, tek e, yari bağlaması, sazı, türkülerini yaptığı sazı. Ve iyi ki bu dünyadan bir Ali Ekber Çiçek gibi e, biri var olmuş geçmiş ki biz onun türküleriyle, e, deyişleriyle, sözleriyle kendimizi bulabiliyoruz. Ben en azından kendi adıma söyleyeyim. E, müthiş bir deha bana göre ve e, bazen e, ilimle bilimin farkı gibi işte. Bazı şeyler insanlara doğuştan yüklenmiştir. E, memorisinde vardır o, onu açığa çıkarır. Bazı şeyler de bilimsel olarak daha sonradan öğretilebilir. Ali Ekber Çiçek gerçekten yüce bir ruh olmanın yanı sıra e, özellikle bir e, bağlamayla intro yaparak e, icra ettiği kendine ait bir eser var, Haydar Haydar diye. Bu bir deyiştir aynı zamanda. E, bazı müzik okullarında ve e, konservatuarlarda yurt içinde yurt dışında bile bu eser ders niteliğinde okutulan bir eserdir. İnanılmaz senfonik bir melodi zenginliği ve e, her dinleyen insanı etkileyebilecek e, mahiyette farklı melodiler, zengin zengin melodiyle birçok konservatuarda ve e, müzikoloğun ilgisini çekmiş, araştırma konusu olmuştur. O kadar da e, enteresan e, bir durumda bence. Avustralya, Almanya, Amerika dahil birçok ülkede de e, konserler vererek aslında bizim öz müziğimiz olan, Anadolu'nun öz müziği olan e, türkülerimizi ve deyişlerimizi bütün dünyaya e, okumuş. Bundan daha güzel ne olabilir? Daha gurur verici ne olabilir? Bu anlamda da bugün kendisini rahmetle anıyorum. E, ve onun Haydar Haydar eserini bağlamayla o girizgahı yapabilen zaten artık sazında ustalaşmaya başlamış demektir. Müthiş bir deha. Ee, iyi ki bu dünyadan bir Ali Ekber Çiçek geçti ve bizler onu e, bir şekilde dinleyebilme, onun sözlerindeki mana derinliğine erişebilmek herkesin harcı değil elbette. Ee, ama anlayan anlıyor. Ee, ben en azından büyük hayranlık duyuyorum. En çok hayranlık duyduğum şey de türkülerinde de ve sözlerinde de zaman zaman kullanıyor bu insanı kamil sözünü. Kamil insan, kemale ermiş insan, e, tam da onun için belki geçerli. Çünkü çok büyük acılarla yoğrulmuş ve o dizeler ondan o şekilde e, vücut bulmuş ve bizlere ulaşmış. Bu büyük bir şey. E, belki de bazen insanların o acıları yaşaması gerekiyor. Benim bu arada biraz hastayım, sesim falan kısık. Gözlerim de zaten o yüzden e, kıpkırmızı damar damar. E, bir tedavim var. Onu, şu an zaten yine doktora gidiyorum bir şekilde. Hmm, iyi ki bu dünyadan bir Ali Ekber Çiçek geçti ve emekli olduktan sonra da Balıkesir'e, Edremit taraflarına yerleşiyor ve e, pankreas kanseri oluyor. Ölümünden bir hafta öncesine kadar e, konserlerine devam ediyor. Çünkü öyle birini hiç kimse e, bırakmak istemiyor tabii. E, ve sonsuzluğa ama eserlerini bıraktığı için de ölümsüzlüğe uğurlanıyor. E, rahmetle, huzurla ve saygıyla anıyorum onu. Ve e, hep gözümün önünde o Haydar Haydar'ın introsunu çalarken ki yaptığı işten çok emin, derin bir sanatkar ruh, yaratıcı bir ruh. Fakat yüz ifadesinde de bir o kadar e, tevazusu yukarıda.
Ne yaptığını bilen, kendinden emin bir e, usta sanatkarın ve aynı zamanda bana göre emekçinin e, izlerini görebilmeyi ben çok seviyorum. Özellikle o Haydar Haydar'ı icra ederken T R T kayıtlarında bulabilirsiniz, YouTube'da var. O yüz ifadesine bir bakın lütfen. Böyle bir şey olamaz. E, ve eğer o Türkiye'de e, Erzincan depreminde e, bu kadar talihsizliği küçük yaşta yaşayıp İstanbul'a gelmemiş biri olsaydı ve belki Almanya'da doğmuş olsaydı bir Mozart kadar e, eserlerinin dünyaya yayılabileceğine ben şahsen inanıyorum. Tabii bu benim kendi fikrim. E, çünkü ben çok seviyorum Anadolu ozanlarını, aşıklarını, yazdıklarını. Çünkü onların yazdığı her satır insanın ciğerine işliyor. Onların duyguları sahi, sahici ve gerçek. Çünkü onlar yaşadıklarını yazıyorlar. Mevlana'nın söylediği gibi dilde ne varsa kıyıya o vurur diyor. Dil, oradaki dil tabii şey gönül anlamında söylüyor. Onlardaki de bu olduğu için yazdıkları her satır insanın ciğerini yakıyor. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ben onun o hikayesini bildiğim için de belki türkülerini dinlerken bile e, içimin acıdığını hissediyorum ve onu anlamaya çalışıyorum ve seviyorum. Rahmetle ve huzurla uyusun. İnanıyorum ki türküleri her dinlenildiğinde, deyişleri her e, icra edildiğinde e, ruhunun huzur bulduğuna inanıyorum ben. E, çünkü bir sanatçının istediği şey zaten bu olsa gerek diye inanıyorum. İnanıyorum, duygulandım. <laughs> Bir de sesim de kısık zaten. Ee, rahmetle ve huzurla uyusun. İyi ki Ali Ekber Çiçek geçmiş bu dünyada. Bunu da tarihe not düşmüş olmak için ee, bu videoyu da çekiyorum. Çünkü hepimiz bu dünyadan geçen yolcularız. Kendi bir dörtlüğüm geldi aklıma şimdi. Onunla kapatayım istedim bu videoyu. Nadide bir çiçektin, soldun hoyrat ellerde. Sen en güzel gerçektin, yalan oldun dillerde. Bir gülüşün yakardı, tacı tahtı yıkardı. Gören dönüp bakardı, viran oldun çöllerde. Bununla da ha şu anda emniyet kemerim var. Herkes emniyet kemeri niye yok falan <laughs> diye yazıyorlar. Onunla ilgisi yok. Yanım çok yakından bir motosiklet ya da kurye geçince sensörlerden dolayı. Evet, sen deryaydın, denizdin, damla oldun göllerde.
Her, her kıymet bir gün kendi değerini bulacaktır. Buna çok inanıyorum. Çünkü hakikat ve doğru tektir. Ee, ve sarrafın, e, altının değerini sarraf bilir derler ya. Ee, gerçek sanatçılar bunlar. Üretenler, işin mutfağında olanlar, emekçiler, yazanlar, çizenler. Ee, ya zaten insanların bu sanatçıyla, e, sanatçıyla işte şarkıcı, icracı, yorumcu küçümsemek anlamında söylemiyorum. E, bu ayrımı da yapması lazım. Yani e, sanatçı yaratan, üreten, vücuda getiren, e, olmayan bir şeyi meydana çıkaran demektir sanatçı. İcracı da birinin yaptığını, yazdığını, çizdiğini icra eden, söyleyen, dile getirendir. Bu anlamda bu sanatçıyla zanaatçı <laughs>